Arkadaşlar merhaba. Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey bütün güzelliğiyle akıp gidiyordur. Uzun süredir video paylaşmamış gibi hissediyorum. Halbuki daha 4-5 gün olmuş. Gördüğünüz gibi masamızın üzerinde iki tane tarot destemiz var ve kırmızı desteyle mor siyah deste, mor deste de diyebiliriz, siyah deste de. Şimdi bugünkü açılımımız ex-partner geri adım atacak mı? Her şey bitti mi? Olacak. Çünkü uzun süredir bu açılımı yapmadım. Enerjiler de değişmişken bir bakalım istedim. Kelt haçı açılımı yapacağım arkadaşlar. Önce kırmızı desteden başlamak istiyorum. Hemen mor desteği böyle kenara alalım. Sizin de benimle beraber odaklanmanızı rica edeceğim. Ex-partner geri dönecek mi? Adım atacak mı? Her şey bitti mi? Bakalım kırmızı deste bunun için bize neler söyleyecek sevgili arkadaşlar. Güzel enerjilerinizi gönderin. Odaklanın lütfen kartlara. Hangi deste size sıcak geliyorsa. Evet, sizin göreceğiniz şekilde ayarlayacağım ben. Ayarlayacağım sevgili arkadaşlar. Birin ve bütünün en yüksek hayrına olması dileğimle. Her zaman zamansız zamana niyet ediyorum arkadaşlar. İstediğiniz zaman bir anda denk geldiğinizde demek ki size mesaj gönderiyor bu video, bu kartlar. Dolayısıyla bir cümle dahi size uyumlu geldiyse, hoşunuza gittiyse sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, kırmızı destemiz için görebiliyor muyuz? Sanırım görebiliyoruz. Öncelikle kırmızı deste için size söyleyebileceğim şey arkadaşlar, üçüncü kişiler yüzünden aranızın bozulmuş olduğu. Gerçekten bir denge problemi yaşanmış, bazı şeyler, bazı işler, bazı konuşmalar çığırından çıkmış ve hayır diyemediğiniz için bu ilişki daha fazla gidemez diye düşünmüş, bazı şeyleri bitirmişsiniz. Belki de bir anlık sinirle bitirmiş karşı taraf. Yani gerçekten bir anlık sinirle artık yeter, ben çok şeyle uğraşıyorum, benim çok fazla sorumluluğum var bahanesini kullanarak bitirmeyi tercih etmiş aklınızdaki kişi. Yeniden deneyelim, somut bir şekilde başlayalım. Bu sefer sen ne dersen o diye size gelebilir. Çünkü aslında birçok şey bitmemiş, sadece bu ilişkide inişli çıkışlı bir ilişki. Bir bitiyor, bir barışıyor, bir gitti tamam bu sefer bir daha gelmeyecek dediğiniz noktada size karşı adım attığını görüyorsunuz.
Bir kutlama ortamında, belki yılbaşı kutlamasında, belki doğum günü kutlamasında, belki bir organizasyon yemeğinde, aynı iş yerinde çalışıyorsanız güzel bir kutlamada karşılaşacağınızı söyleyebilirim. Hayatının yönünü değiştirecek önemli kararlar alıyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Sanmayın o şu anda çok mutlu, o da şu anda acı çekiyor, onun da kalbi ağrıyor. Kalbinde bir bıçakla dolaşıyor gibi hissediyor. Aslında ilişkinizdeki ana problem ne diye baktığımda birbirinize karşı hep eğiten, ders veren olan taraf olmaya çalışmışsınız. Yani aslında birbirinize karşı bir taraf susup diğer taraf alttan alıp ya da hani sinir anında sürekli bu roller yer değiştirmemiş. Siz de sürekli çiviye çivi, birisi çiviyken karşı tarafta çivi olmuş ve bundan dolayı çok güçlü, çok dominant, çok baskın iki karakter karşı karşıya gelmiş bu ruh tekamülünde. İlerlemenizi engelleyen korkular var. Aklınızdaki kişinin adım atması için bir beklentisi var. Belki bir özel günü bekliyor, belki doğum gününü bekliyor, belki aniden bir jest yapacak. Duygu Hanım tahmini ne zaman döner derseniz Kova burcu dönemini gösteriyor aslında kartlar. Kova burcu döneminde yay kova arası demek daha doğru olur. Yani yakın bir gelecekte, geçmişte pardon, ayrıldıysanız Kova burcu döneminde bir barışmanın söz konusu olabileceğini, ikinci baharı yaşayabileceğinizi, aslında hiçbir şeyin bitmediğini birbirinize söyleyeceğinizi, belki de birbirinizle barıştığınızda gerçekten de bir daha tartışmayalım, biz birbirimiz olmadan yapamıyoruz dediğiniz cümleler, konuştuğunuz cümleler söz konusu olabilir. İlişkide toparlayıcı olan sizsiniz arkadaşlar. Gerçekten ilişkiyi tek başına alıp götüren, zaman zaman zorlanan, zaman zaman düşe kalka hareket eden, çaba gösteren sizsiniz. Ve gördüğüm kadarıyla aslında <clears throat> yaklaşık bir senedir bu inişler çıkışlar daha da artmış ve artık bazı şeylere karar vermek zorunda hissetmişsiniz kendinizi. Buna zorunlu hissetmişsiniz. Ön yargılarınız var aklınızdaki kişiye karşı ve belki de onun sinirlendiği ve belki de onun artık yeter ya dayanamıyorum deyip çekip gittiği nokta bu. Aklınızdaki kişi biraz fazla uyar akıllı aslında. Üçüncü kişilere de çok kulak asabiliyor. Arkadaş ortamına, ailesine, dışarıdan etkenlere çok maruz kalan da bir ilişki olmuş. Ama hepsi toparlanabilir mi? Evet, hepsi toparlanabilir. Bir denge, bir uyum söz konusu olabilir.
Bütün bu problemler ortadan kalkabilir ama birçok özelliğinizi de değiştirmeniz lazım. Tabii ki karşılıklı olarak. Çünkü gördüğüm kadarıyla bütün yük şu anda sizin omuzlarınızda. Hem sıkıntı yapıyorsunuz, hem canınız acıyor, hem bir şekilde barışmak, bir şeyleri ileriye doğru götürmek istiyorsunuz ama büyük bir bunalımda hissediyorsunuz kendinizi. O mu? O gitti artık, geri gelmez dediğiniz noktada sizi şaşırtacak bir mesaj. Belki de tam da bu videoyu izlerken şimdi şu anda bir gelişme söz konusu olabilir. Buna niyet ederek şifalandıracağım videoyu ve izleyenler dilerim kanalıma abone olanlar, tabii ki kanalıma abone olanları öncelik alacağım. Çünkü neden derseniz hani bir para istemiyoruz, bir para talebimiz yok ve alma verme dengesini sağlamak adına kanalıma abone olup beni beğenmeniz, yorumlarda desteklemeniz ya da yorumlarda istediğiniz videoyu söylemeniz benim için önemli. O yüzden şimdi şu anda her nerede sesimi duyan, sevgilisiyle ayrı olan, sevdiği kişiden ayrı olan, imkansız, o yüzden gitmek zorunda kaldı dediğiniz her kim varsa size geri dönmesine niyet ediyorum. Bunun için hangi sonsuz sınırsız olasılıklar varsa açılmasına niyet ediyorum ve öyle de oldu, oldu, oldu diyorum. Dilerim şimdi şu anda benim konuşmalarımı siz dinlerken bir yandan da telefonunuza yukarı ekrandan bir mesaj gelir ve kalbinizi heyecanlandırır, umutlandırır. Çünkü bu barışmayı iki hem cinsinizle, iki kız kardeş ya da iki kız arkadaşınız ya da iki erkek arkadaşınızla paylaşacağınızı, iki hem cinsinizle paylaşacağınızı görüyorum. Bir tanesi Koç burcu olabilir bu arkadaşlarınızdan. Biraz daha bu ilişkide erkek gibi kadın olan taraf zorlanıyor. Çünkü elinde değil, her şeye çok kolay kolay boyun eğemiyor ve bundan dolayı da hani böyle erkek gibi dediğimiz sınırları, çizgileri belli olan bayan arkadaşımız, bayan taraf, dişil taraf pardon, bu ilişkide en zorlanan ve en çok sorumluluğu üzerine alan taraf olarak görüyorum. Ha, yüzünüz gülecek mi? Kırmızı desteği seçen arkadaşlarım için evet, yüzünüz gülecek. Sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun diliyorum sevgili arkadaşlar. Lütfen aldım kabul ettim demeyi unutmayınız. Şimdi mor destemize geçelim. Mor desteğe benimle beraber odaklanırsanız çok sevinirim. Şimdi şu anda bu videoyu dile izleyen herkes için kolektife, birim ve bütünün hayrına Cevap olması dileğimle. Aklımdaki kişi ex partnerim geri dönecek mi? <clears throat> Adım atacak mı? Yoksa her şey bitti mi? Gördüğünüz gibi ölüm kartıyla başladık. Yani aslında bir sonlanma olduğunu burada bize gösteriyor. Dişil tarafın masaya yumruğunu vurduğunu, yeter artık ben adalet istiyorum, çok yoruldum bu durumdan dediğini ve bazı durumların görmezden gelindiğini, aklınızdaki kişi yani ex partner tarafından canınızın acıtıldığını, bazı durumların, önemli olan konuların görmezden gelindiğini, biraz melankolik havada olduğunu gösteriyor kartlarımız. Aklınızdaki kişi toprak grubu olabilir. Aklınızdaki kişi işveren olabilir. Yeniden deneyelim mi siz bekliyorsunuz? Acaba geri döner mi diye düşünüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet. Açılımı anlattık gibi oldu biraz ama kartları görünce dayanamıyorum. Siz görebiliyor musunuz? Sanırım görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle. Şimdi ikinci destemiz için ne söyleyebiliriz? İkinci destemiz için sevgili arkadaşlar, şu anda bir bitiş, bir sonlanma yaşadığınızı ve dişil enerjinin aslında bir adalet beklentisi olduğunu ve dişil tarafın hava grubundan olduğunu ya da yükseleni hava grubu olduğunu ve eril tarafında boğa burcu diyorum, toprak grubundan olduğunu söyleyebilirim. Şimdi toprak grubu enerjisinde biraz daha maddi, maddesel, somut şeylere önem verildiği için duygular arka planda ve aslında zor anlaşan iki grubun birbiriyle çatışmasından dolayı bitmiş, üçüncü kişilerin etkisiyle bitmiş ama biterken de çok canlar acıtmış bir ilişki olduğunu söyleyebilirim size. Siz sınırları belirleyen taraf olmak isterken aklınızdaki kişi biraz daha size teslim olmayı seçmiş aslında. Her şey en başta çok iyi giderken bir anda darmadağın olmuş ve ihanetten şüphelenmişsiniz. Bu ilişkinin bitişinde gerçekten kendi rızasıyla bitirdiğine, kendi rızasıyla gittiğine inanmak istememişsiniz. Ve her an yeniden deneyelim mi, yeniden başlayalım mı enerjisini de beklediğinizi söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi biraz daha, yani ex partneriniz biraz daha olumsuzundan beslenen, biraz daha her olumsuz durumda birisi gelsin beni buradan çıkarsın diye kendi kendine kalkmak yerine hep karşı taraftan bir beklenti içinde olan bir enerji olduğunu söyleyebilirim. Çok çabalıyor, gecesini gündüzüne katıyor ama sizden ayrıldığı için çok da mutlu değil. Bence pişmanlıkları var. Eğer üçüncü kişiler yüzünden sizden ayrıldıysa dahi bununla ilgili de pişmanlıklar yaşıyor. Kendini işe güce vurmuş ve bir şekilde unutmaya çalışıyor.
Çünkü yüzü yok derler ya, yüzü yok aslında geri dönmeye. Sizin de agresif olduğunuzu, sinirli olduğunuzu, yeniden onu kabul etmeyeceğinizi düşünüyor. Bilinç altında tamamlanmak ve sizin dört dörtlük olduğunuza dair düşünceleri var. Sizin dört dörtlük olduğunuzu, kusursuz olduğunuzu, tam bir eve yakışacak, tam bir aile kurulacak kişi olduğunuzu çok iyi biliyor. Problemin kendinden kaynaklandığını bilmek aslında bazen insanın kendine itiraf etmesi gereken en zor durumdur ve ex partneriniz bunu biliyor. Yani problem yarattığını, o problem yüzünden bu ilişkinin bittiğini çok iyi biliyor. Üçüncü kişileri dinlemiş olabilir, üçüncü kişilere izin vermiş olabilir. Üçüncü kişiler yüzünden bazı şeyleri görememiş, kendini sabote etmiş, kapatmış ve duygu durumu çok karışık bir kişi olabilir. Şu anda bütün duygusu, bütün bilinçaltı karma karışık ve ne düşüneceğini bilmiyor. Yakın gelecekte biraz kendini işe güce verecek. Belki bundan dolayı size gelişi, geri dönüşü biraz uzayabilir. Ama en başta maddi güç istiyor. Daha sonrasında aşka meşke izin vermek istiyor. Peki geri döndüğünde aynı durumları mı yaşayacağız Duygu Hanım diye bana soracak olursanız kesinlikle küllerinden doğacak. Yani bu ilişki tekrardan küllerinden doğabilir ama hiçbir şey de eskisi gibi olmayacak. Biliyorsunuz ölüm kartı Akrep Burcu'na ait ve Akrep Burcu da küllerinden yeniden doğmak bir dönüşüm enerjisi. Ne demektir bu? Yeni bir şeylerin daha sağlam başlayabilmesi için eskide kalan her şeyin yıkılması lazım. Bazen bu yıkımlar bizi çaresiz bırakabilir, bazen bu yıkımlar kaçınılmaz olur ve bazen bu yıkımlar geri dönüşü yokmuş gibi hissettirebilir. Ama ruh tekamülünüzde bu desteği seçenler için yeniden bir karşılaşma olacağını, belki yurt dışı planlarınız olacağını, aklınızdaki kişinin biraz daha kendini işe güce verip yurt dışı hayalleri ya da yurt dışındaki işleriyle ilgilendiğini, bunun için bir konsantrasyon bozukluğu olmaması adına şu anda sizinle iletişimin kopukluğuna biraz daha devam edeceğini söyleyebilirim. Geneline, açılımın geneline baktığım zaman da yeniden bir adım olacak. Neden şimdiye kadar yazmadı, bu kadar mı değersizdim diye düşünüyorsanız tamamıyla maddi güce önem vermiş, biraz daha para enerjisi yüksek olan bir açılım çıktı arkadaşlar. Yine de güzel mesajlar içeriyordu. Sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun. Kolektif açılım olduğu için bütün açılım size uymayabilir. Ancak size uyan bir cümle dahi olduysa sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun. Şimdi şu anda bu videoyu izleyen bütün arkadaşlarım için bütün ex partnerler geri dönsün ve yalvarsın diliyorum ve öyle de oldu, oldu, oldu. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için ve eğer videonun burasına kadar geldiyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda, yeni günlerde, yeni enerjilerle karşılaşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.